BirGün T V'den merhaba. Gram altın fiyatı yükselişini sürdürüyor. Son haftalarda yaşanan hızlı artışlarla birlikte gram altın dört bin üç yüz lirayı, çeyrek altın yedi bin yüz yirmi lirayı, Cumhuriyet altını ise yirmi sekiz bin üç yüz kırk lirayı aşarak tarihi zirvelerine ulaştı. Altının hem küresel piyasalarda ons bazında değer kazanması hem de Türk lirasının dolar karşısında sürekli değer kaybetmesi yurt içinde rekorları peş peşe getiriyor. Altın fiyatlarındaki bu yükselişin ardında jeopolitik risklerden faiz indirim beklentilerine, merkez bankalarının rezerv stratejilerinden bireysel yatırımcı davranışlarına kadar uzanan geniş bir yelpazede çok sayıda etken yer alıyor. Altının değer kazanmasındaki en büyük nedenlerden biri küresel çapta artan jeopolitik tansiyon. Özellikle Orta Doğu'da İsrail ile İran arasında giderek büyüyen çatışma riski yatırımcıların güvenli limanlara yönelmesine neden oluyor. İsrail'in İran'a yönelik gerçekleştirdiği hava saldırısı ve ardından gelen misillemeler petrol başta olmak üzere birçok emtia fiyatında dalgalanmalara yol açarken altına olan talebi de artırdı. Uzmanlara göre altın bu tür belirsizlik dönemlerinde klasik bir güvenli liman işlevi görüyor. Dünya Altın Konseyi verilerine göre iki bin yirmi dört son çeyreğinden bu yana merkez bankaları da portföylerini çeşitlendirmek ve dış şoklara karşı direnç kazanmak amacıyla altın rezervlerini artırıyor. Özellikle Çin, Hindistan, Rusya, Türkiye gibi ülkeler doların küresel rezerv para statüsüne alternatif yaratma çabasıyla altın stoklarını büyütmeye devam ediyor. Altın fiyatlarındaki yükselişin diğer önemli bir nedeni de Amerikan Merkez Bankası politikalarına dair beklentiler. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları arasında hızla yükseltilen faiz oranlarının ardından iki bin yirmi dört sonu itibarıyla enflasyonun bir nebze kontrol altına alınması faiz indirimi beklentisi yarattı. iki bin yirmi beş yılı içinde Fed'in en az iki kez faiz indirimi yapacağına yönelik beklentiler doların küresel değerini zayıflatırken altın gibi faiz getirisi olmayan varlıklara ilgiyi artırdı. Goldman Sachs'ın yeni yayımladığı rapora göre ons altının iki bin yirmi beş yılı sonunda üç bin yedi yüz dolara, iki bin yirmi altı ortasında ise dört bin dolara ulaşması bekleniyor. Raporda ayrıca dünya ekonomisinin resesyona girmesi, ticaret savaşlarının yeniden alevlenmesi veya Çin'de beklenmedik bir finansal kriz gibi senaryoların yaşanması durumunda altın ons fiyatının dört bin beş yüz dolar seviyelerine kadar yükselebileceği belirtiliyor. Türkiye'de altın fiyatları uluslararası piyasalarda ons fiyatındaki değişim kadar Türk lirasının döviz karşısındaki değer kaybından da doğrudan etkileniyor. iki bin yirmi birden bu yana Türk lirası Amerikan doları karşısında yaklaşık yüzde seksen iki oranında değer kaybetti. Bu durum ons altın sabit dursa bile gram altın fiyatlarının yerel para biriminde artmasına yol açıyor. Öte yandan Türkiye'nin iç piyasa dinamikleri de fiyatları etkiliyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç yılında yayımladığı genelgeyle bir gramın altındaki yirmi iki ayar altınların üretimi yasaklandı. Bunun nedeni düşük gramajlı ürünlerin ayar ve saflık açısından denetiminin güçleşmesi ve tüketici mağduriyetlerinin artmasıydı. Bugün yalnızca yetkili rafineriler tarafından üretilen yirmi dört ayar gram altınlar piyasada yasal olarak satılabiliyor. Türkiye'de geçmişte düğün, sünnet gibi etkinliklerde çeyrek veya yarım altın takılması yaygınken bugün ekonomik şartların ağırlaşması nedeniyle gram altın daha fazla tercih edilir hale geldi. Özellikle iki bin on sekizde başlayan enflasyonun artması sonrası gram altın hem bireysel yatırım hem de hediye aracı olarak öne çıktı. Google Trends verilerine göre de iki bin on sekizden beri çeyrek altın aramalarının yerini gram altın aramaları aldı. iki bin yirmi beş itibarıyla gram altın aramaları çeyrek altının neredeyse iki katına çıkmış durumda. Bunun en önemli sebebi fiyat farkı. Çeyrek altın bugün yaklaşık yedi bin yüz yirmi lirayken gram altın dört bin üç yüz lira seviyesinde. Aradaki yaklaşık yüzde kırklık fark özellikle düşük gelirli haneler için gram altını daha erişilebilir kılıyor. Türkiye'de gram altının son on yıllık performansına bakıldığındaysa ciddi bir artış göze çarpıyor. iki bin on beş yılının Haziran ayında yaklaşık yüz lira olan gram altın iki bin yirmi beş Haziran'ında dört bin üç yüz lirayı aştı. iki bin on beş yılının Haziran ayında yaklaşık yüz lira olan gram altın iki bin yirmi beş Haziran'ında dört bin üç yüz lirayı aştı. Bu on yılda yaklaşık kırk üç katlık bir artış anlamına geliyor. Aynı dönemde enflasyon da yüksek seyretse de altın yatırımcısına uzun vadede ciddi bir getiri sağladı. Asgari ücret bazında yapılan bir karşılaştırma da durumun ciddiyetini ortaya koyuyor. iki bin bir yılında asgari ücretle yaklaşık on bir çeyrek altın alınabiliyorken bugün bu rakam sadece üç çeyrek altına düşmüş durumda. Bu veriler alım gücündeki erimeyi net bir biçimde ortaya koyuyor. Borsa İstanbul'da yaşanan dalgalanmalar da yatırımcının altına yönelmesinde etkili oluyor. BIST yüz endeksinde yaşanan düşüşler özellikle bireysel yatırımcıyı alternatif güvenli limanlara yöneltti. Aynı dönemde altın fiyatlarında yaşanan yukarı yönlü hareket borsadan çıkan sermayenin altına gittiği yorumlarını beraberinde getirdi. Dijital yatırım platformları da altın yatırımını kolaylaştırdı. Bugün bankalar ve finansal uygulamalar üzerinden sıfır nokta sıfır bir gram gibi çok düşük miktarlarda bile altın alım satımı yapılabiliyor. Bu da altını yalnızca fiziki değil, aynı zamanda dijital bir yatırım aracı haline getiriyor. Bazı uzmanlarsa mevcut altın fiyatlarındaki artışı balon olarak yorumluyor. A B D'de faizlerin düşmesi, ekonomik durgunluk ve jeopolitik riskler gibi etkenlerle desteklenen yükselişin bir noktada doyuma ulaşacağı, ardından bir düzeltme hareketi yaşanabileceği belirtiliyor. Ancak bu görüşe katılmayanlar da var. Onlara göre merkez bankalarının altın alımları yapısal bir dönüşüme işaret ediyor ve bu da altının uzun vadeli değerini artırmaya devam edecek. Özellikle Çin'in altın rezervlerini artırması, yuanın rezerv para olarak kabul görmesi için altına dayalı bir güven inşa etmeye çalıştığı şeklinde yorumlanıyor. Aynı şekilde Rusya, İran gibi ülkelerde Batı finans sistemine karşı bir alternatif değer deposu olarak altını konumlandırıyor. Küresel piyasalar, jeopolitik çalkantılar, faiz beklentileri ve Türkiye özelinde yaşanan kur krizi gibi birçok etken altın fiyatlarının artmasına neden oluyor. Gram altın artık sadece bir yatırım aracı değil, dar gelirli vatandaşın birikim yapabilmesi için neredeyse tek çıkış yolu haline gelmiş durumda. Küresel sistemin yeniden şekillendiği bu dönemde altın hem bireysel yatırımcıların hem de merkez bankalarının portföylerinde ağırlığını artırıyor. Altının iki bin yirmi altıda dört bin dolar seviyesini aşabileceği yönündeki beklentiler bu yükselişin kısa vadeli olmadığını düşündürüyor. Türkiye'de ise ekonomik dalgalanmalar sürdüğü sürece altının Türk lirası bazındaki değeri artmaya devam edecek gibi görünüyor. Yatırımcılar içinse temel soru aynı kalıyor. Altın hala güvenli bir liman mı yoksa fırtınanın tam ortası mı?